Portakal. Fenike portakal.
Bu kışı çıkarır mı Cemil, ne dersin?
Altına kalın lastik yapıştırdım Halime. Kamyon lastiği.
Ha, iyi olmuş, sağ ol.
Artık o bütün pahalı ayakkabıların altına da kamyon lastiği koyuyorlar.
Ne yapacaksın, başka türlü dayanmaz. Elli kuruş eksik ama yarın bırakırım.
Boş ver Halime. elli kuruşun lafı mı olur? Hadi güle güle giy.
Sağ ol. Teşekkür ederim Cemil. Hadi iyi akşamlar.
Sana da.
Ayakkabı getirdim tamir için.
Bakarız bir çaresine.
Yap işte bir şeyler. Ne zaman olur?
Yarın akşam alırsın.
Tamam. Hadi eyvallah.
Hoş geldin. Aa, nereden çıktı bunlar? Oh, mis gibi kokuyorlar. Hemen suya koydurayım.
Aslında bütün çiçekleri almak isterdim ama arabaya koymak zor olur diye vazgeçtim. Çocuklar yok mu?
Yok, Filiz daha gelmedi. Ömerler de Elif'in annesindeler.
Hı.
Zeynep, kızım şunları suya koyar mısın lütfen?
Buyurun efendim. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz kızım.
Hoş geldin.
Ben hemen üstümü değiştireyim, sonra görüşürüz.
Tamam.
Ne olmuş? Konuştunuz mu Yılmaz meselesini?
Yok, konuşamadım. Ne zaman konuşsaydım ki, daha şimdi geldi.
Ne bileyim, belki işe bile uğramışsındır diye düşündüm.
Uğramadım. Birkaç kere aradım ama hep toplantıdaydı. Ben de akşamı bekledim.
Hiç anlamadım. Daha dün havalarda uçuyordu.
Hı, bugün de fazla sakin.
Dur bakalım, belki değişir.
Kesinlikle bitti demedi mi?
Dedi de sen bakma ona.
Olabilir vallahi. Bu çocukların işleri o kadar garip ki. Ben gidip bir konuşsam mı acaba?
Tamam canım, sen konuş da içimiz rahat etsin.
Hı hı, tamam. Girebilir miyim?
Tabii anneciğim, gel.
Bugün aklım sende kaldı. Sabah konuşacak ortam olmadı. O haberden sonra yani. Ne oldu Filiz? Gerçekten ciddi bir şey mi? Yoksa...
Evet anneciğim, gerçekten ciddi bir şey. Ayrıldık ve geri dönüşü yok.
Anlayamıyorum ki. Çok iyiydiniz. Ne oldu birdenbire?
Yanılmışım anneciğim.
Yanılmış mısın? Bak bunu hiç beğenmedim.
Anneciğim bu konuyu uzatmasak artık.
Hayır efendim, uzatacağız. Yanılmışım yeterli bir mazeret değil çünkü. Hadi Murat konusunda yanıldın diyelim. Yılmaz'ın nesi vardı kızım? Hani çok aşıktın? Daha dün ne kadar mutlu olduğunu söylüyordun. Ben sana ne dedim geçen gün? İki çetin karakter karşı karşıya geldiniz. Zor olacak demedim mi?
Dedin.
Biraz idare etmeyi bileceksin. Yoksa hayatın hep böyle yanılmalarla geçer.
Bir gün mutlaka öğreneceğim bunu, merak etme. Birini deli divane sevmeyi, kendini tamamen ona bırakmayı, onu hayatının merkezine oturtmayı, dünyayı onunla yeniden keşfetmeyi, onsuz soluksuz kalmayı, en ufak bir kuşku duymadan güvenmeyi öğreneceğim. Öğreneceğim.
Filiz, çok mu üstüne geldim kızım?
Hayır anneciğim.
Abi bak, seninkiler orada.
Yolda kalırsan haber ver de gelip toparlayalım.
Toparlayalım.
Nereye Kerem?
Sen bekle iki dakika, ben şimdi geliyorum. Ne diyorsun lan? Ha? Ben seni her yerde görmekten acayip sıkıldım biliyor musun?
Daha göreceksin, bu kafe babanın malı değil.
Ha? Burası kafe mi şimdi? Ha? Sokakta da senin yüzünü görmeye mecbur muyum lan ben?
Kerem ben geç kalıyorum. Gelmezsen otobüse gidiyorum, haberin olsun.
Tamam gidelim. Zaten böyle de korkudan neredeyse altına edecek.
Oğlum bu lafın altında kalacağına çaksaydın ya ağzına bir tane.
Karizma acayip çizildi, haberin olsun. Bu kız senin bir daha suratına bakmaz. Abi niye bir şey yapmıyorsun ya?
Bu hızla giderse eve gerçekten geç kalacaksın. Seni ben bırakayım mı?
Ne diyorsun lan sen?
Ya
Ne diyorsun lan?
Hey, hey!
Ne diyorsun lan?
Ne yapıyorsun sen lan?
Lan! Şerefsizler!
Durun! Yapmayın!
Lan lan! Şerefsizlik yapmayın lan, bırakın! Lan!
Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Şerefsizmiş. Sensin lan şerefsiz.
Alo, alo!
Al bakalım.
Yılmaz abi.
Nalan?
Yılmaz abi gel.
Ne oldu?
Buraya gelebilir misin? Kerem'in başı dertte.
Öyle mi? Neredesiniz?
Ben dükkanı görmedim. Karar verecek olan sizsiniz.
Bana öyle bir yer gerekiyor. Yeniden terzilik yapmaya başladım. <laughs> Eskiden kurtulmaya çalışıyordum ama şimdi özlüyorum.
Eve yakın bir yer baksak. Yani sizin için daha kolay olmaz mı?
Olur da.
Annem eski mahallesini özlüyor. Asıl mesele bu.
Aman be Elif.
Yalan mı?
Diline doladım bunu.
Yalansa yalan de.
Yani bu dükkanı ciddi olarak kullanacağım.
Nerede kaldı bu kız?
Şimdiye kadar evde olmalıydı ama... Sen bir arasana Elif, ben arayınca sinirleniyor.
Niye kızıyormuş? Şımarığa bak.
İşte ikide bir de telefon etmemeliymiş, işi gücü varmış.
İyi. Bir on dakika daha bekleyelim de sinirlenmesin hanımefendi.
Tamam tamam yeter.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Dur. Gel gel.
Yapma! Yeter artık, yapma!
Lan doymadın mı lan daha? Ha? Daha dayak mı istiyorsun?
Bırakın yeter!
Bırakın! Durun lan! Durun lan! Bırak! Var mı lan öyle bir kişiye üç kişi?
He? O bize saldırdı, biz bir şey yapmadık.
Doğru mu bu lan?
Ama sebebi var Yılmaz abi.
Tamam hadi yürüyün lan işinize, yürüyün! Bak bakayım.
Alo.
Nalan?
Efendim ablacığım.
Neredesin sen?
Geldiniz mi?
Geldik tabii. Seni bekliyoruz.
Abla, annemi belli etme ama ters bir şey oldu.
Ne oldu Nalan?
Kerem birkaç çocukla dalaştı. Gelince anlatırım.
Neredesin şimdi? Kerem yanında mı?
Yanımda, merak etme.
Biz hemen gelip alıyoruz seni, tamam mı?
Abla, Yılmaz abi de yanımda. Birinden yardım istemem gerekti, ben de onu aradım.
Anladım. Ne zaman geleceksin?
Birazdan evde olurum. Ne olur annemi idare et.
Ne diyeceğim?
Kafede doğum günü kutlaması vardı. Biraz gecikecek dersin. Yalan değil. Gerçekten vardı.
Tamam, sen de acele et.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Kafede bir doğum günü kutlaması varmış. Ondan gecikmiş. Şimdi çıkıyor.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.